Merhaba sevgili dostum. Bazı insanların karakterinin seninle hiçbir ilgisi yok. Onlar her şeyi eleştirirler, onlar her şeyi yargılarlar, her şeyi sorgularlar. Ama hayatında her şeyi eleştiren, her şeyi yargılayan, her şeyi sorgulayan ya da her şeye bir kulp bulan biri varsa onunla biraz sıkıntı yaşayabilirsin ve seni zorlayabilir. Eleştiriler ilk başlarda her ne kadar iyi niyetli gibi görünse de bir süre sonra davranışa yönelik değil de kişiliğe yönelik yapılmaya başladığında artık yaralayıcı ve iz bırakıcı hale gelebilir. Özellikle çocukluktan itibaren çok eleştirilen, çok suçlanan biri ilerleyen dönemlerde kendini de çok fazla suçlamaya meyilli olabilir. Başına ne gelirse gelsin önce kendini suçlayarak yorumlamaya başlayabilir. Önce ben nerede hata yaptım diye kendini suçlamaya başlayabilir. Bu bir iç ses gibi adeta zihnimizin bir köşesinde sürekli konuşabilir. Yani yıllar sonra sizi eleştiren, yargılayan, suçlayan anne babanızdan ayrılsanız bile, onların yaşadığı evden ayrılsanız bile onlar sizin zihninizden çıkmıyor. Siz evden çıkıyorsunuz ama ev veya ebeveyniniz zihninizden çıkmadığı için aynı bakış açısıyla ve aynı yorumlarla kendinizi yargılamaya devam ediyorsunuz. Böyle biriyle birlikteyseniz muhtemelen sürekli bir savaş içindesiniz. Çünkü bu tip insanlarla ilişki yürütmek çok zordur ve onlar genellikle bunu daha çok sizin için değil, kendi dürtülerini, kendi karakter yapılarını ya da kendi kişiliğindeki zayıf noktaları yansıtarak yaşarlar. Kendi içindeki yaşadıkları kusurlulukla, kendi içinde yaşadıkları bazen de değersizlik duygularını başkalarını eleştirerek aslında gevşetmeye çalışırlar. Başkalarını eleştirmek çoğu zaman aslında kişinin kendini rahatlatma şeklidir ve bir yandan da aslında büyüklenmeci bir tavırdır. Yani sürekli başkalarını eleştirmek kişinin kendini kusursuzmuş gibi hissetmesine neden olabilir. Aynı zamanda diğerlerinin gözünde sürekli kendini üstün, kusursuz, farklı görmek gibi bir amaca da hitap edebilir. Eleştiren insanların aslında en büyük korkularından biri de başkaları tarafından eleştirilmektir. Bir insan eleştirilmenin önüne geçmek istiyorsa önce kendisini eleştirebilir. Bir insan kontrol edilmenin önüne geçmek istiyorsa da aynı şekilde bütün kontrolü elinde tutabilir. Peki sürekli eleştiren, sürekli kusur arayan, sürekli sizinle ilgili suçlayıcı ifadeler ortaya koyan biriyle nasıl baş edebilirsiniz? Evet, dediğim gibi çok kolay değil. Bazılarının tavırları tamamen kendi karakterleridir. Bunu size yaparlar. Siz görüşmezseniz buldukları insanlara yaparlar. Ona izin veren insanlara yaparlar. Ama bazen de şunu da görebiliriz. Yani bir annenin 5 çocuğu var. Biri sürekli eleştirilir. Diğerlerine hiçbir şey denilmez ya da onlar çok da umursamaz veya ciddiye almaz. Birinci kural şu aslında. Eleştiren kişiye eleştirinin yarattığı duyguyu ifade etmek. Beni eleştirdiğinde şöyle hissediyorum. Beni eleştirdiğinde kendimi değersiz hissediyorum. Kendimi sürekli suçlanmış hissediyorum. Özgüvenimin yitirilmeye başladığını hissediyorum ve bu bana çok zarar veriyor. Sen her ne kadar benim iyi niyetim için, iyiliğim için bunu yaptığını söylüyorsan da ben bundan hep zarar görüyorum. Bunu sürekli vurgulamak lazım. Eleştiren insanlar karşıdakinin kötü hissetmelerini duymak da istemezler. Çünkü onlara göre onlar hep iyi şeyler yapıyorlar. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız.
İyi niyetliymiş gibi söylense bile bir şeyin, yani o hani her zaman söylenir ya, dost acı söyler. Hayır, gerçek dost tatlı söyler. Acıyı da tatlı söyler, doğruyu da yanlışı da karşıdakini, yani sevdiği insanı kırmadan, üzmeden söyleyebilir ve söylemesi gerekir diye. Yoksa ağzına geleni söyleyip de sonra ben senin iyiliğin için dedim demek bence samimi değil, artık bir işe de yaramıyor. Önemli olan onu incitmeden söyleyebilmek. İkinci kuralımız da ortaya konulan eleştirinin karakterimize yönelik değil, davranışımıza yönelik olarak yapılmasını talep etmek. Sen, ben geciktiğim zaman hemen beni sorumsuz biri olarak itham ediyorsun ve değerlendiriyorsun. Hayır, ben sorumsuz biri değilim. Ben sadece randevuya geciktim ya da talep ettiğin şeyi yerine getiremedim ya da bir görevimi eksik yaptım. Genelleştirmesine izin vermemek gerekiyor. Yani davranışa yönelik yapılan eleştiriyle kişiliğe yapılan eleştiri arasında çok büyük bir fark var. Davranışına yönelik yapılan eleştirilerde incilme oranımız daha az olur ve bunu kendi karakterimize yontmayız. Ama kişiliğimize yapılan eleştirilerde bir süre sonra biz de kendimize yapıştırmaya başlarız. Üçüncü yöntem sınır çizmek. Kişiliğinize yönelik, karakterinize yönelik yapılan eleştirileri kesinlikle ve kesin bir dille engellemek ve reddetmek. Beni bu şekilde eleştiremezsin. Bana kendimi değersiz hissettiremezsin. Beni sürekli değersiz, yetersiz hissettiremezsin. Ben bu şekilde yapmana izin vermiyorum. Eğer devam edersen o zaman ben seninle olan ilişkimi gözden geçireceğim. Şimdi tabii şunu diyebilirsiniz hocam, yani bu tip insanlar zaten dur demekle durmuyorlar. Yani bazıları da gerçekten dürtüsel taraflarıyla veya obsesif taraflarıyla kendileri de kendilerini kontrol edemiyorlar. O zaman da şuna karar vereceğiz. Yani bunlar kendilerini kontrol edemiyor diye biz hayat boyu bunlara katlanmak zorunda mıyız? Evliliğimizde veya akrabalık ilişkimizde o zaman buna karar vereceğiz. Yani ya bu savaşı vereceğiz ya da tamamen hayat boyu mağlubiyeti kabul etmiş olacağız. İkisi de yani zorlayıcı bir şey. En azından birinci seçenekte bir savaş veriyorsunuz ve bu savaşın mutlaka bir sonuca varması gerekiyor. Ya karşıdaki insan size artık daha dikkatli davranıyor ya da bu savaşın sonunda ne oluyor? İlişkiniz bitiyor veya gereken mesafeyi çizmek zorunda kalıyorsunuz. Burada işte o sınırı çizmekle ilgili gitgide sizi zorladığında bir süre sonra onu değiştiremeyeceksiniz ama onunla olan ilişkinizi değiştirmeye başlayacaksınız. Ne yapacaksınız? Ona her şeyi anlatmayacaksınız. Ona her şeyi danışmayacaksınız. Onun size müdahale ettiği alanlarla ilgili mümkün olduğunca onu ciddiye almadığınızı ona hissettireceksiniz. Ve yaşadığınız sıkıntı ve sorunları gerekirse onu paylaşmayacaksınız. Şimdi bazı insanlar diyor ki işte annem çok eleştirel biri, her şeyi eleştiriyor diyor. Peki sen ne yapıyorsun diyorum. Ben de her şeyi ona sorarım, danışırım, işte onun mutlaka fikrini alırım. Ama sen böyle yaptığın sürece bu hastalıklı bağı sürekli beslemiş olursun. Yani bu bir çözüm değil, aksine çözümsüzlüğün daha da artışıdır.
Burada da yine en kötüsüne doğru gidiyoruz. Yani bunların aslında her birinde ilerlemek mümkün, her birinde çeşitli faydalar mümkün ama yine en kötüsüne doğru gidelim. Diyelim ki bunları da yaptı, yine değişmiyor. Gitgide ilişkiyi azaltmak gerekiyor. Gitgide o mesafeyi gerektiği kadar genişletmek gerekiyor. Son nokta. Söylüyorsun olmuyor, işte kızıyorsun olmuyor, küsüyorsun olmuyor, mesafe koyuyorsun olmuyor, kendi duygularını ifade ediyorsun olmuyor. O yine her zaman seni suçlamaya devam ediyor. Ya orada da yapacak bir şey yok yani. O zaman karar vereceksin. Ben bu ilişkiye bu şekilde katlanmak istemiyorum. O zaman ben bu ilişkiyi kesiyorum. Bunu ona çok net bir şekilde ifade edeceksin. Diyeceksin ki bana böyle davrandığın sürece ben seninle görüşmeyeceğim. Bana böyle davrandığın sürece ben seninle iletişim kurmayacağım. İster benim iyiliğim adı altında olsun, ister senin iyi niyetin olsun. Yetişkini tanımlayan şey çünkü söylemler değildir, niyetler değildir, eylemlerdir. Bir yetişkinin niyeti olmaz. Ne yaptığın önemlidir, ne söylediğin önemlidir. Yoksa ben bunu bunun için demiştim, bunu bunun için demiştim deyip de hayat boyu bir insanla ilişki yürütemezsiniz. Yani hem kalbini kırıyor hem diyor ki aslında öyle yapmak istememiştim. Hem işte seni yerden yere vuruyor hem diyor ki ben bunu işte aslında iyiliğin için söylemiştim. Bunlar yok arkadaşlar. Yetişkinlikte niyet kabul etmiyoruz. Yetişkinlikte davranış esastır. Sınırları çiziyoruz, adım adım ilerliyoruz. Bu hemen olacak bir şey değil. Bir insanla 20 yıl, 30 yıldır böyle bir ilişkiniz varsa bunu 20 günde böyle ilk atışta 12'yi vurarak çözemezsiniz. Adım adım ilerleyeceksiniz. Her seferinde dik duracaksınız. Şununla da çok karşılaşacaksınız. Her sınır çizdiğinizde daha çok size saldıracak, daha çok eleştirecek, sizi yalnızlıkla terbiye etmeye çalışacak, sizi işte nankörlükle suçlayacak. Belki bu bir ebeveynse hayırsız evlat sendromu hissettirecek ama geri adım atmayın. Ama vazgeçmeyin. Adım adım ilerleyeceksiniz. Sadece geçmişin getirdiği bazı alışkanlıklar var, sıkıntılar var, konforun getirdiği bir kolaylık var. Ama eninde sonunda karşıdakine şunu diyeceksiniz. Ya bana saygı duyacaksın ya da yolun açık olsun. Hoşça kalın.